Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere TD-200 telefon arama modülü alarm kontrol paneli bağlantısı nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Alarm kontrol panellerinde arama özelliği yok ise ya da arama özelliği çalışmıyor ise biz harici taktığımız TD-200 telefon arama modülleriyle alarm paneline arama yaptırabiliriz. Kameramızı yakın plana alıp TD-200 telefon arama modülünün alarm kontrol paneline bağlantısı yapılırken nelere dikkat edilmeli, hangi uçlar nereye bağlanmalı bunları anlatalım. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta farklı panellerde de bağlantı mantığı aynıdır. Modülün DC 12 volt besleme çıkışını alarm kontrol paneline veriyoruz. Devamında da modülün telefon hattı girişini ve tetik çıkışını bağlamamız yeterli oluyor. TD-200 telefon arama modülü bağlantısında AUX artı çıkıştan modülün artı 12 volt girişine bir kırmızı kablo bağladık. Alarm panelinin AUX eksi 12 volt çıkışından modülün eksi 12 volt girişine siyah kablo bağladık. Alarm durumunda arayabilmesi için alarm panelinin PGM çıkışından TD-200 telefon arama modülünün trigger girişine bir kablo bağladık. Panel ile telefon arama modülü bağlantılarımız bitti. Bizim arama yapabilmesi için dışarıdan gelen, ister santralden alın, ister direkt alın, sabit telefon hattının, PSTN hattının iki ucunu telefon arama modülünde PTT girişlerine bağladık. Eğer bir telefon makinesi ya da santralimiz varsa ve çıkış vereceksek çıkış uçlarını da tel uçlarından verdik. Bu şekilde kolaylıkla alarm kontrol paneline TD-200 telefon arama modülü bağlantısı yapılabilmektedir. TD-200 telefon arama modülünün programlaması için ayrı bir video çekeceğiz. Kanalımızdan modülün programlaması nasıl yapıldığını da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere TD-200 telefon arama modülünün alarm paneli bağlantısı nasıl yapılır bunları gösterdik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.